Değil mi?
Arka durma başlıyor.
Tamam şimdi.
Aldım. Neden bunu başlıyor?
Hangisini yapalım?
Böyle olsa yok.
Tek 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 başlayalım mı? Tamam. Kokyu nage. Kokyu nage.
Arkada altına başlıyor. Evet. Atalım onu. Aldım. Burası ne? Rakı var tabii. Omote burası var. Bura.
Direkt karşıya.
Evet.
Tamam. Şuraya vuruyorum.
Direkt arkadan başlıyor.
Aynen.
Direkt arkadan. Burası arkadan. Omote ne yapıyor? Omote arka durma başlıyorsun. Arka durma. Arka durma başlıyorsun.
Tamam, hangi, devam edelim mi?
Evet.
Değiştirelim mi?
Değişti.
Çeksen bak.
Sekagami. Sekagami.
Yaptın onu. Şunu şöyle yaptım. Kosya yok yap. Kosya yok. Katenamata ilk yok, yok demek. Zaten burada yok var bak. Ya burada Shionage de var. Yani Sankyo var. Yonkyo var.
El yoruldu değil mi?
Yok. Ünlü yaptım.
Ekran görünüyor mu?
Gelmedi. Orada hareket olur. Ünlü. Giriş, hareket ünlü. Sankyo. Evet, aldım. Sankyo. El aldım. Sankyo.
Yap.
Bu.
Ben tutuyorum. Tamam. Pardon.
Çok basit. En basit hareket. Gel buraya. Bu da güzel yapıyor. Ayağını çekiyor.
Tamam. Değiştirelim mi?
Tamam. Tamam. Al bakalım. Düz. Düz ayağını çek.
Shihonage.
Çek, indir.
Shihonage.
Ama düz öne.
Junto.
Burada arkaya yapıyorsun.
Doğru. Shihonage.
Evet.
Hangisiydi?
Ona, Omote ön.
Şöyle gidiyordun ya. Kapı açılıyordu, açılıyordu. Açılıyordu.
Şey.
Hayır, hayır. Tamam.
Şunu al, şunu al, şöyle bak.
Omote
Sadece şu bak, şu.
Şöyle açıldı.
Ayağım dokunma, dokunma.
Ha, bak burada döndü, el
Buraya gel.
Shihonage.
burası. Şunu aldım. Bak. Arkaya, arkaya döndüm. Bunu arkaya, çünkü buradasın, döndüm. Aldım.
Arkayı bas. Bravo. Sen yoklamayla katemi vaza yap. Yoklamayla katemi vaza.
İstersen de.
Şu çormayla katemi vaza.
Bunu uydur, oluyor. Bak bunu yapacağım.
Sol Katemi vaza demek ilk önce sanki demek.
Öyle mi?
Şöyle girişini yapıyorsun. Direkt hepsini içe giriş yapacaksın. Nikyo. Bunun açısını çekmek. Bak şunu hiç durma. Yani
Zeynep'ciğim bize bak bize. Oradan bize bak.
kollar
Ha sen yapacaksın şimdi böyle.
bundan tutmalıyız.
Evet.
Veya kol indir gel.
Otomatiğe bağlı.
İnerken ben buna giderim ama burada güç var. Ancak önden hemen buraya girmen lazım.
Bir şey oluyor.
Omoteyi kaldırmasıyla birlikte direkt içeri giriş.
Şöyle benim gibi dur. Benim gibi dur.
Yani direkt kol kol. Yani kol alınması devam ediyor.
Tayı sabahki yapar gibi böyle.
Kaldırma birlikte taban evet.
Yani çok fazla zaten açılamıyorsun.
Yani kol buradan yani.
Anlamıyorsun. Tut bakayım.
Oradan ileri giriş. Bu omote burası ne?
Çapraz dur. Şey, yani benim gibi dur. Ayağını da al içeri. Böyle. Şöyle gidiyorsun.
Burası. Burası. Arkası arka. Ha, arka doğru bir şekilde evet,
Baba. Baba.
Efendim bebeğim.
şimdi bunu
Ya tutmaktan yoruldum ben.
Tutmaktan yoruldun.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
şimdi mikro yapacağız.
Ver bana o zaman.
Giriş, geriye yatırdım.
Tamam böyle duruyor da düşmezse tabii.
Yok, mikroda şey Bu omote.
Yapmak lazım işte. Tut diyorum ya, tutayım. Şöyle şöyle dur da.
Hayır.
Aldım. Bak alamıyorsun işte.
Su kenara gidelim mi?
Aldım.
Kırış bu.
Şöyle.
Esas bunun mikrosu orası açacak.
Dur bak bir saniye.
Mikro orayı yap.
Atlıyorsun. Hop.
Şimdi bak. İşte girişi doğru, ayak çekiş yanlış.
Sonra çeksin
Çünkü bu vaziyette olmalı.
Dön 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 dön. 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 Bu orada.
İçeride ayak çekiş.
Söyle kızım.
Evet, alttan giriyor.
Ama çarpışmadık neyse ki.
Alttan direkt öne.
Bu neydi? Şuanage. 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 Buyursun da orada. Şuanage.
Sadece gelişte bakın
Yap. Açıldım, aldım. Dönüyorsun.
Attığım adımı indirirken bunu çekiyorsun, geri götürüyorsun. Geri,
Tamam.
e yapma.
Ortalamazsa, yani ortalama yanında kalırsa yapalım
Aslında rahat hareket Evet.
Açılıyorsun.
bir arkasına Yani
Böyle esnek bir şekilde açılıyorsun. Kuğu gibi. Kuğu gibi açılıyorsun. Aç.
Tamam, alamam.
Aç.
Bana gerek yok. Tamam.
Direkt yani geldiği zaman komple çık açık.
Burada parmağımı çıkarır. Ben sana
Tamam. Tut benim elimi tutacaksın.
sen bunu tam tutarsan
Kuğu gibi aç.
Evet.
sonrasında tut şansını öyle durur.
Tut.
Tut parmağımı çıkarır. Ben sana gidiyorum artık. Tam
Senin yaptığında benim bileğim böyle kalıyor altta.
Bas.
Şöyle kaldıracaksın. Aşağı çıkacak diye.
Ben Kotobayashi yaptım mı? Kotobayashi yaptım. Yaptın mı?